Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuz Gökberk Demirci bildiğiniz üzere hayvanları çok sever ve her zaman onlara yardım eder. Şimdi ise Gökberk Demirci kendisine yeni bir köpek edinmiş, sahiplenmiş. Barınaklardan her zaman evcil hayvanları sahiplenmeyi tavsiye eden ünlü oyuncumuz şimdi ise kendi köpeğine yeni arkadaş edinmiş ve onunla ilk anlarını e, paylaşmış, ilk buluşmalarını, ilk fotoğraflarını atmış. Gerçekten çok duygusal bir anı e, ve her zaman sokak hayvanlarına yardım yapıyor. Onlara mama alması için e, para yardımı bağış yapıyor. Bu ise fanlarının gözünden kaçmıyor ki. E, gerçekten de Gökberk Demirci harika bir insan. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.